Bir tane video gördüm. Çaykara'ya, Uzungöl'e Arap Müslümanlar geliyor. Çocuklarını getirmiş adam. Göle giriyorlar. Parkta oynuyorlar. Vay Arap'ın çocuğu oynuyor, bizim çocuklar seyrediyor. Bu nasıl bir İslam düşmanlığıdır ya? Arap oraya geliyor. Peki ya sahildeki otellerde on sekizinde kızlar yedi yıldızlı fuhuş otellerinde onların iffeti çiğneniyor. Alman geliyor, İngiliz geliyor, Rus geliyor, Müslüman geliyor diye rahatsız olan adam gavur geliyor. on sekizinde kızların iffeti çiğneniyor. Yedi yıldızlı otellerde bu milletin iffeti ayaklar altına alınıyor. Neden sesin çıkmıyor? Bunlar İslam'ın düşmanı, Arap'ın düşmanı değil. Arap Müslüman diye ona düşman. O kadının üzerinde örtü var diye düşman. Adı Fatıma diye düşman. Zeynep diye düşman. Eğer senin bu ülkeye gelen yabancılardan dolayı bir rahatsızlığın varsa, bu milletin çocuklarına dair bir rahatsızlığın varsa, o zaman on sekizinde, yirmisinde bu milletin evlatları Alman'a, İngiliz'e, Rus'a, ayyaşa, sarhoşa, yedi yıldızlı otellerde çırılçıplak oldukları halde onlara arz ediliyorlar. Neden sesiniz çıkmıyor? Siz İslam'ın düşmanı, Allah davasının düşmanı, Peygamber Aleyhisselam'ın yolunun düşmanı. Ona düşmanlar. Yani içmeye, zinaya, fuhuşa elbette ona karşıyız. Bunun ırkı yok kardeşim. Arap'tan gelse de karşıyız. Türk'ten gelse de, Alman'dan, İngiliz'den gelse de karşıyız. Ama onların derdi farklı.